Herkese merhabalar. Ben operatör Dr.Aslıhan Yazıcıoğlu. Kadın hastalıklarına dair bilinen bilinmeyen pek çok konuyu konuştuğumuz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erken menopoz ve menopoz sonrası biyoeşdeğer hormon tedavisine giriş yapacağız. Bu konulardan bir bahsedeceğiz. Nedir bu erken menopoz? Speroff isimli kadın doğumun en baba endokrin kitaplarında yapılan tanım gereği 40 yaşından önce menopoza girilmişse eğer, yani adetler tamamıyla kesilmişse biz bunu erken menopoz olarak kabul ediyoruz. Menopozun tanımını da bir tekrardan yapmakta fayda var. Geriye dönük bir yıl boyunca eğer kadın hiç regli görmüyorsa, hiç adet kanaması yoksa biz bu durumda gerçek bir menopoz durumundan bahsediyoruz. Bazen hastalar bize ellerinde verilmiş hormon tahlil sonuçlarıyla geliyorlar. İşte FSH yükselmiş, E2 düşmüş, yani östrojen seviyesi düşük, menopoz hormonu yükselmiş veya düşük AMH yani over rezerv testleriyle önümüze gelebiliyorlar. Ama halen adet olduklarından bahsediyorlar. Bu tür durumlarda aslında FSH yükselmiş olsa bile, AMH düşse bile veya östrojen seviyesinde düşmeler meydana gelse bile aslında hasta birkaç yıl, belki de 3-5 yıl yine adet görmeye devam edebiliyor. Bu nedenle bu tür hormon tahlil sonuçlarına göre hastaya menopoz demek mümkün değil. Geriye dönük bir yıl boyunca adet kanaması gelmediğinde biz menopozdan bahsediyoruz. 42 yaş erken menopoz mudur? 44 yaş erken menopoz mudur? Aslında bunu tartışmak lazım. Bizim kadın doğum kitaplarına göre 40 yaşından önce menopoza girildiyse bunu erken menopoz olarak kabul ediyoruz. Tıbbi olarak böyle. Ve hormon tedavileri başlanıyor 40 yaşından önce menopoza giren kadınlarda. Peki 41 yaşında bir kadın, şu soruyu soracağım. 44 yaşında bir kadın, 48 yaşında bir kadın hormon almayı hak etmez mi? Aslında bana göre her yaş için menopoz erken sayılabilir. Çünkü nasıl ki 40 yaşından önce menopoza giren bir kadın verilen hormon takviyelerinin faydasını görüyorsa uzun dönemde nedir bu? Kemik erimesi, kalp krizi, inme, duygu durumun iyi yönde seyretmesi, Alzheimer riskinin azalması gibi 40 yaşından sonra menopoza giren bir kadın da verilen hormon tedavilerinin mutlaka faydasını görecektir. Uzun yıllar Amerika menşeli yapılan pek çok çalışma bize hormon tedavisinin menopozdan sonra verildiği takdirde meme kanser riskini artırdığını söyledi. Aslında istatistik bir yerde sayılarla yalan söylemektir. Ben hep böyle bakarım. Yapılan pek çok çalışma ilaç şirketlerinin öncülüğüyle yapılması sebebiyle buna yönelik bu doğrultuda sonuçlar her zaman karşımıza çıkıyor. Aslında sizler de bilirsiniz, bazen tıp bir şeye yıllarca doğru der, sonra birden onun yanlış olduğunu kabul eder. Aslında bu konuda biraz böyle. Daha sonra yapılan, 2017'den sonra yapılan çalışmalarda menopoz sonrası verilen hormon takviyelerinin meme kanser riskini artırmadığı da ortaya konuldu. Zaten meme kanseri Türk kadınlarında, gerek Avrupa, dünya kadınlarında en sık görülen kanser türleri arasında hemen hemen 7-8 kadın